Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bisküvi yiyerek mukbang çekiyoruz. Bugün e, size bir e, masal uydurdum. Hiç masal olmamış. Kendi kafamdan attığım bir şey. Ben bir kitap yazıyorum. O kitapta hatırladığım şeyleri size birazcık okuyacağım. Hmm, Mesela hatırladığım bir yer nasıl olabilirdi? Bilmiyorum ama mesela Ece diye bir karakterim var. Hmm, Bir gün Ece balonlarıyla bir yere gidiyor. Sonra balonlar aniden canlanıyor. Ece ile konuşuyorlar balonlar. Sonra Ece şaşırıyor. Annesinin yanına gidiyor. Onlar da şöyle bir fikir buluyorlar. Balonu aldığın yere iade et diyorlar ama şöyle diyor bakkalcı ve işte balonu aldıkları adam. Sonra beş gün ay üç gün olduktan sonra iade edemezsiniz diyor. Ama Ece üç gün e, fazla almış. O yüzden ne yapacaklarını bilmiyorlar. E, bu kadar hatırlıyorum. Eğer devamını istiyorsanız ve kitabımdan kendim açık açık okumamı istiyorsanız abone olun, like atın, yorum yazın. Bunları unutmayın. Bay bay.